Formasyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü formasyonumuz da bayrak formasyonu. Peki nedir bu bayrak formasyonu? Aslında tabii ki de çok farklı çeşitleri olabilir ancak ben burada size birkaç farklı çeşidini tanıtacağım ve birkaç farklı örnek buldum ve hazırladım sizler için. Başlayalım bakalım. Bakın. Şöyle bir formasyonumuz var öncelikle. Aşağı yönlü giden bir fiyat ve böyle bir kanala giriyor. Yükselen bir kanala giriyor ve bu kanaldan çıktığı anda aşağı yönlü bir düşüş beklentisi var. Buna biz bayrak diyoruz. Yani bayrak dediğimiz aslında nasıldır? Böyle bir bayrak vardır. Mesela Türk bayrağı değil mi? Şu an tek çizemeyeceğim ama anladınız siz. Çok affedersiniz. Neyse, evet. Böyle bir Türk bayrağı. Aynı bakın. Şuradaki dikdörtgeni alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. İşte biz buna bayrak formasyonu diyoruz. Mesela burada da yukarı yönlü bir fiyat hareketinin ardından düşen bir trende giriyor. Şu şekilde. Ve daha sonrasında yukarı yönlü bir patlama yapıyor. Peki bu patlamalar ne kadar yükseklikte oluyor? Şu bayrağın direği kadar yani. Bu yükselen fiyat hareketi nerede başlamış? Bayrağı nerede girmiş? İşte tam da şuraya kesip ucuna koyduğunuz vakit yükselişini görebiliyorsunuz. Bir de böyle düz bayraklarımız var. Mesela daha yatay hareket bandı içinde gidip gelen fiyat hareketlerimiz var. Bunlar da gene aşağıdan gelirse yukarı yönlü, yukarıdan gelirse de aşağı yönlü fiyat beklentileri mevcut. Şimdi örneklerimize bakalım. Şöyle biraz ekranı küçültüyorum. Birkaç farklı, farklı örnek hazırladım sizler için dediğim gibi. Mesela bakın şurada şu morları bir kapatalım. Şu bir, şu da ikincisi. Bakın şimdi. Burada aslında oldukça büyük bir bayrak formasyonu görebiliyoruz. Şöyle trend çizgimi almam lazım. Evet. Böyle aşağı yönlü giden bir trend. Yani bir dikdörtgen çiziyoruz aslında. Bakın. Şuradan başlıyor bu hareket. Ve bunu da kırılım noktasına koyduğumuz vakit öyle bir düşüş geliyor. Ancak her zaman da bakın gerçekleşmeyebiliyor. Yani yukarıdan gelen fiyat hareketi yani düşüşten sonra her zaman da tekrardan düşecek diye bir şey yok. Mesela bakın şurayı bir temizleyelim. Şöyle şu moru özellikle bir silelim. Bakın burada da gene yukarıdan geliyor ve yatay bir, şunu kapatayım pardon. Yatay bir hareket var. Bakın şöyle. Ancak yukarıdan gelen fiyat hareketine rağmen yukarı yöne gidiyor. Yani biz buna geçersiz bayrak formasyonu da diyebiliriz aslında. Bakalım başka gerçekleşen bayraklara bakalım. Mesela şurada ardı ardına iki tane var gördüğünüz gibi. Biraz büyütüyorum, biraz büyütüyorum ve bunları kapatıyorum. Şunu kapadım. Şunu da kapadım. Bakın şimdi. Şöyle mumlardan çiziyorum dikdörtgenimi. Ve bakın oldukça güzel bir aslında bayrak var burada.
Yani tam da çizdiğimiz şekil gibi. Bakın aşağı yukarı yönlü fiyat hareketi ve ardından beklenen yükseliş. Aşağı yukarı o kadar yükselmiş. Burada bir başka bayrağımız var. Onu da bakalım hemen. Dikdörtgenimi çiziyorum. Şöyle biraz daha fiyat hareketlerini açayım. Evet, daha güzel gördük. Görebiliyoruz bu sayede. Şöyle bir dikdörtgen. Şu bir tık daha aşağıda olabilir. Şöyle aynen. Şöyle bir direk ve aşağı yukarı fiyat hareketinden sonra bir yükseliş gördüğünüz gibi. Dikdörtgenler, üçgenler, flamalar aslında birbirlerine oldukça benzer formasyonlardır. Özellikle üçgenli flama, kamalar vesaire her yerde görülebilir. Yani oldukça küçük yerlerde bile görülebilir formasyonlardır. O yüzden oldukça yararlı bu şu an için anlattığım formasyonlar. Tabii hepsi çok yararlı da. Siz de kendiniz gelip mesela yeni yeni dikdörtgenler keşfedebilirsiniz. Şu an arıyorum da Zank diye bulamayabilirim. Neyse bulamadık ama birçok örnek gösterdim. Şurada da görüntüsünü göstermek istiyorum. Şöyle güzel görüntüleri, çizimleri şöyle. Ve bayrak formasyonumuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki formasyon videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.